Tekrar devam edeyim. İşte Zübeyir abi de Nur talebelerde aynen üstadımızın ölçülerine uyduğu için Demokrat Parti'den sonra siyaset inişli çıkışlıdır. Bugün var olur, yarın yok olur derdi. Zübeyir abi burada gelecek şimdi. Ondan sonra yok oldu adamlar. Sen yok olmuşun peşinden koşuyorsun hala be aptal gerizekalı. Yok yok yok. Yok, adı yok, sanı yok, kendi yok, cismi yok. Seninki taassup, körü körüne taassup. Bir de üstada sadakat kılıfını geçirmişsin ahmak. Senin kafan çalışmıyor. Üstad adınaysa üstad seni e, öyle yaptı demiyor. Ölçüleri var burada üstadın. Ya ya ahmaktır diyor Zübeyir abi ya da başka maksat vardır diyor. Öyle yapmalarında. Yani zarar vermek. Şer güçler hesabına çalışıyorlar anlamında bir şey koyuyor yani. Fihi nezarun koyuyor.